Aşırı sıcaklarla birlikte serinlemek için girilen sularda boğulma vakaları arttı. Ekipler bu konuda vatandaşları uyarıyor.
Sevdiklerimizi bir şekilde kaybediyoruz.
Elazığ İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Sivrice ilçesinde sosyal tesisler ve halk plajlarında yaz aylarında yaşanabilecek boğulma vakalarına dikkat çekti. Bu tür üzücü olayların önüne geçilebilmesi için çalışmalarını sürdüren ekipler vatandaşları bilinçlendirip broşür dağıttı. Ekiplerin yaz ayları boyunca vatandaşları bilinçlendirme çalışmalarının devam edeceği öğrenildi. Vatandaşlarsa kendilerini bilgilendiren ekiplere teşekkür etti.
İnsan hayatının yani kolay olmadığını söylediler. Yani ailesiyle gelen çocuklar da en azından çocuklarına dikkat etsin. Hani fazla uzağa gitmesinler diyene, yani göz önünde bulundursunlar, çocuklarına tedbirlerini versinler yani. Başka tabii insanın göz ağrısını insan kaybetmek istemez yani. Onlar da onu demek istiyor yani. Yani çok güzel bilgiler verdiler. Onlara teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. En azından her sene burada birkaç kişi boğulma olayı gerçekleşmektedir. Yüzmeyi bilsen bile tedbirli girmek zorundasın. Simit veya da can simidi sürekli taşımak lazım. Ben 40 yıla yakındır yüzmeyi biliyorum. Yine de derine gitmeyi korkuyorum. Çünkü kramp tutabilir. Her an her şey olabilir. Ondan dolayı dikkat etmek gerekiyor.